Tüylerini yolarım adamın.
Lan asıl ben senin.
Hey çocuklar, çocuklar. Şşt, oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Kim bu ya?
Ne bileyim.
Ya ben de oynayacağım ya. Ben siz mi oynuyorsunuz? Sen kimsin oğlum, hayırdır? Adım Pamuk. Isırkaç Pamuk. <laughs> O ne demek ya?
<laughs>
Şöyle. Oy anam, ısırdı lan bu.
Ve kaçtı.
Hey Allah'ım, şu oyuncağı nereye koymuş bu kadın? Uy, uy, anam uy. Oh be arkadaş, şu yolu yaptıkları ne iyi oldu ya. Medeniyet geldi resmen. Yoksa her gün otların arasından börtü böceğin içinden geçip duruyorduk. Şuraya da bir imzamızı atalım. Ah. Yok yok, belediye çalışıyor vallahi, çok memnunum. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Cici kedi. Oy.
Lan sen yine mi geldin buraya? Git.
<laughs> Fazla kedi maması var mı?
Sırnaşık tilki.
<laughs>
Yok mama falan. Yürü git.
Tavuk da olur ya, tavuk varsa. <laughs>
Lan ne tavuğu oğlum? Kümes mi burası? Kaybol.
Hop kayboldum. <laughs> Hmm, tam olarak nerenizi ağrıyor acaba?
Ya, tam şu şey.
Şurası mı?
Ay, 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 işte orası, işte orası. Ay.
Şimdi nasıl?
E daha iyi. E, evet daha iyi gibi sanki ama. Ay.
Şurayı da ısırırsam bir şeyciğiniz kalmaz.
Oy. Oy yandım anam. Bana kimse penguen diyemez. E, gel buraya. Ay.
Demin sen de bana şişko demedin mi?
Yaş mamayı bitirmişsin.
Sahibe söyleyeceğim şimdi seni.
Söylersen söyle.
Oy gözüm. Sahip.
Anam o da nesi? Uy. Allah Allah, kimin kuyruğu bu ya?
Oh iyi iyi, bugün yemeğe kimse gelmedi, hepsi bana kaldı. <laughs> Oy bismillah, o neydi ya?
Ha bak bu seferki çok komik.
Oğlum yeter artık, daha fazla bilmece duymak istemiyorum.
Ankara neden soğuktur?
Lan ne bileyim ben niye soğuk, sabahtan beri saçma sapan sorular sorup duruyorsun. Ankara kedisi miyim ben?
Söyleyeyim, sıfır altı olduğu için.
Vay anasını lan oğlum, yardım edin lan biriniz.
A- abi düştün mü ya?
Yok düşmedim, serinlemek için girdim. Ay Allah'ın saftiriği ya.
Ben anlamıştım düşeceğini zaten.
Oğlum ne biçim arkadaşsınız lan siz? Bir yardım etmediniz bana. Oy, oy dondum dondum.
Ya oğlum şu kenarlara basmayacaksınız işte, böyle buzdan yürüyeceksiniz. Oy ne oluyor lan? Kim kırdı lan bu buzu? Oy, anam.
Aha bu da düştü.
Lan ben yüzme bilmiyorum ki. Aha da öğrendim valla. Sevgili izleyiciler, Dünya Artistik Tramplen Atlama Yarışması'nda ünlü yarışmacı Tırmık hakem işaretiyle birlikte ilk atlayışını yapacak.
Bak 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 bak.
Uy bu kim ya?
Kedi kalk artık uyan. Sabah oldu tembel kedi.
İyi de sen horoz değilsin ki, tavuksun.
E tamam o zaman yumurtlayayım madem ben buraya. Ha? Sever misin yumurta? Yumurta yer misin? Yaptın mı kahvaltı?
Ha, bu deli herhalde.
Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Yemeyecek mi yumurta?
Aferin köpek. Yaramazlık yapmıyorsun değil mi oğlum? Lan o tırnaklarını öyle kedi tırnağı gibi uzatmışsın onları. Kes çabuk onları.
Eee, bu sersem kedi kendini ne zannediyor anlamıyorum. E, şununla ilgilenmeyeyim en iyisi. İlgilenince başıma bela oluyor.
Ne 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 bir şey mi dedin sen ha? Cevap mı verdin sen bana? O kıllı yanaklarını var ya.
Lan oy. Hey Allah'ım ya bak kedi.
Ya sus, geliyor vallahi beş kardeş ha.
Acaba senin yapacak daha iyi bir işin yok mu? Kuşları falan kovalasan.
Vay vay vay, laflara bak laflara, sen şu tırnakları kesmedin hala.
Oy.
Onları unuttuğumu sanma. Kendine gel.
Allah'ım ya Rabbim. Oy. Sahip şu kedine bir şey bir şey söyler misin lütfen?
Ebe.
Tamam ilgilenmiyorum. Sakinim.
Ebeleyim mi seni köpek? Ebeleyim mi ha? Ebeleyim mi? Hop ebe. Iı, ezik ya. Ebe.
Şimdi görürsün sen.
Ne oldu sarılmam, sarmaşıklar mı sardı?
Buradan bir kurtulayım.
Ha gayret.
Buradan bir kurtulayım seni var ya. Niye kurtulamıyorum ben?
Görüşürüz yaprak sarması.
Ulan seni bir elime geçirirsem.
Aha mama poşeti. Bu mama mama lan oğlum bu mama poşeti. Hani mama oğlum yediniz mi lan? Mamam nerede oğlum? Boş ya oğlum bu poşet lan. Sahip senin yapacağın için.
Oy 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 oy, oy ne oluyor lan? Oy oy anam ayağım kontrolden çıktı.
He ne oldu korkak fare? Sıkıysa çık da gününü göstereyim sana.
Şimdi korkak fare kimmiş ben sana göster. Gösterdim bile, çok çabuk oldu.
Pamuk kalk yerine yat.
Vay hoş geldin şanssız Fikri.
Lan asıl sensin şanssız.
Oy tamam tamam.
Oy. N- ne oldu ya?
E, demiştim ben. Hı? Hı, az önce rüyamda bizim şapşal sarı Necati'yi dövüyordum.
Şapşal kim dedin?
Bizim Necati. Oy sarı Necati. Oy, oy.
Gel buraya canım, bundan sonra bana Necati abi diyeceksin.
Rıfkı.
Ha beni çağırıyorlar. E şuradan bakayım.
E, baba o kim?
Oğlum bir dur. Oy. E, buradayım buradayım Zeynep. Ay, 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 ay.
Anne babamı Zeynep diye biri çağırıyor.
Lan oğlum öyle her şeyi anında yetiştirmesene. Hey Allah'ım ya.
Saat kaç? Bu saatte mi geliyorsun eve?
Evet hay- hayır ya, arkadaşlarla biraz takıldık dışarıda da o yüzden.
Öyle mi? Hiç gelmeseydin. Kal dışarıda o zaman bu gece.
Ha tamam o zaman ben dışarıda kalayım bu akşam.
Nereye gidiyorsun?
E, ne bileyim dışarıda kal dedim ben, ben, ben de o yüzden şey yapıyordum ya, dışarıda kalacaktım ya.
Bitti. Bundan sonra bitti. Akşam saat sekiz dedim mi evde olacaksın.
Sekiz olmaz.
Lan bir de cevap veriyor. sekiz yüz seksen sekiz kere tırmalarım seni.
Eyvah kedi.
Aha fare.
Oy.
E nereye kayboldu bu? Ha işte burada.
Lan senin yüzünden kafamı çarptım sersem kedi.
E, e, tamam şaka yapmıştım ben.
Bir daha olmasın. Oy oy anam.
Bak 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 bak. Paspasa bak. Çok değişik bir paspas. Kedi şeklinde paspas. Bak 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 bak.
Oğlum ne paspası ya? Oy, kediyim ben. Kuş beyinli tavuk ya.
Bak bak bak. Konuşan paspas. Çok sevimli. Öpücük ver.
Ey Allah'ım ya.
Bir öpücük daha alayım.
Ya yürü git boş gezen tavuk.
Oy anam oğlum biraz hızlı mı gidiyoruz ya?
Oy. Oy. Yok abi, bu dans böyle yapılıyor. Oy.
Oy lan başlarım böyle işe. Oy.
Ay abi bir şey söyleyeyim mi? Sırtımda tüy kalmadı ya.
Sorma sorma, her tarafım ağrıyor benim de. Sen beni mi takip ediyorsun?
Kim, ben mi? Yok yok ya, kaşınıyorum ben.
Hayırdır köpek?
Ya ben bu, buralarda böyle kaşınıyorum ya.
Hey Allah'ım ya, deli midir nedir? Lan ulan vallahi kıllandım ha, normal değil bu köpek.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Abi dur ya, kalkıyor musun hemen?
Ya oğlum işim var.
Yok vallahi dünyada salmam.
Yok yok kaçayım ben.
Abi çay söyledim ya, iki dakika dur.
La oğlum ne bağırıyorsun lan oğlum, iyi misin sen ya, ne çayı söyledin, gideceğim ben ya, Allah Allah işim var diyorum sana.
Abim. Abim bak anlamıyorsun, ağzında yeşil bir şey var.
Lan ne yeşil bir şey. Ulan ulan fitil ettin beni, tamam hadi bırak gidiyorum ha.
Abim yengeme selam söyle.
Tamam.
Çocukların gözlerinden öp benim için.
Tam, tamam tamam hadi bir sal beni ya. Hey millet, hala kanala abone olmayan mı var yoksa? E hadi o zaman.